Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Salı sohbetimize hoş geldiniz. Arşiv, koleksiyon, retro, emülasyon konulu bu haftaki videomuzun konusu Mafia 2. Mafia 2 aslında <laughs> bende çok tatlı anılar olan bir oyun. Yani oyunu oynarken de bayağı biz güzel anılar biriktirdik. Ama en güzeli de forumlarda içine dahil olduğumuz o unutulmaz muhabbetlerdi, içine girdiğimiz o unutulmaz diyaloglardı. Aslında 2002 yılında Çekoslovak bir firmanın yaptığı Mafia oyunuyla bu efsane doğmuştu. Oyuncular da bayağı etkisinde kalmışlardı bu oyunun. Grafikleri falan kendi zamanının çok ötesindeydi. Yani Mafia o dönemde gerçekten görselleriyle, sunduğu içerikle ve senaryosuyla özellikle herkesin dikkatini çekmişti. Efsane oyunlardan biridir diyebilirim Mafia için. Üstelik bunun Çekoslovak bir firmadan, 2K chezch isimli firmadan gelmesi herkesi şaşırtmıştı. Oyun 2002'de çıktıktan sonra 2003'te hemen yeni oyunun çalışmalarına başlıyorlar. İşte 2004'te senaryosu falan bitiyor. Fakat daha sonra işte 2006-2007 yılında çıkacak yeni nesil konsollarında gelişi göz önüne alınarak PlayStation 2'ye, Xbox'a çıkartılması düşünülen bu oyun 7. nesil konsollara çıkartılması yönünde bir kararla oyunla ilgili bütün çalışmalar yeni nesil konsollara göre yapılıyor. Tabii oyunun geliştirme süreci gerçekten çok uzun. 2007 yılında, 2008 yılında ilk defa oyun içi görüntüler bir fuarda gösteriliyor. 2009 yılında çıkartılması beklenirken işte 2010 yılında Ağustos ayıydı sanırım. 2010 yılının Ağustos ayında bu oyun oyunculara sunuluyor. Yalnız dediğim gibi oyun içeriği bir tarafa, oyunla ilgili forumlarda, Türkiye'deki forumlarda en çok muhabbeti yapılan meselelerden birisi de mafyanın meşhur çim meselesi. Şimdi Xbox 360 daha o dönemde özellikle PlayStation 2'nin 2007 ile birlikte Avrupa pazarında piyasaya sunulması. Oyunlar da yavaş yavaş geliyordu. Fakat gerçekten PlayStation 3'ün çok böyle zor bir mimarisi vardı yapımcılar için. Bunu çözmeleri 2011-2012 yılını bulacaktı. Programcılar için gerçekten zorlu bir süreç geçti. 2011-2012'ye kadar. Hatta bu engelleri de takip eden nesil de zaten Sony kaldırdı. Olduğu gibi x86 mimarisine geçti. Neyse, konumuz bu değil. İşte bu zorluklar nedeniyle Xbox'ın grafikleri çoğu multiplatform oyunda, çoğu diyorum yani neredeyse hepsinde PlayStation 3 oyunlarından daha iyiydi. İşte daha keskin görüntüler sunuyorlardı. Ondan sonra bazı oyunların grafikleri daha akıcıydı, daha güzel görünüyordu. Özellikle o 2007, 2008, 2009'da çıkan oyunlar arasında, multiplatform oyunlar arasında muazzam bir fark vardı. Hani Mafia 2'de bu işin üzerine hani şeye <laughs> Tüy dikerler ya şeye, <laughs> ben söyleyeyim. En son her şeyi yaparsın yaparsın getirirsin, en son tüyü dikersin. İşte o tüy bu oyundu, Mafia 2. Bu çim meselesi çok konuşuldu. Ya açıyorsun oyunun bir sürümünde şakır şakır oynuyorsun, etrafa bakıyorsun. Yerde bildiğin çimler var. PlayStation 3 sürümüne <laughs> geçiyorsun. Yerde dümdüz bir kaplama, çim falan filan yok. O kadar geyiği yapıldı ki aradan yıllar geçmesine rağmen PlayStation 4 döneminde 8. nesilde dahi bu çim muhabbeti ara sıra anılırdı. Meşhur birisi vardı. Daha sonra onunla da biz arkadaş olduk. O dönemde biraz diyalogumuz, muhabbetimiz oldu. Aynı zamanda bu arkadaş Gran Turismo ile de ilgili benzer espriler yapardı. Kulaklarını çınlatmış olalım. O bununla ilgili muhabbeti devamlı gündeme getirip dururdu. Velhasılı bizi 2010, 2011, 2012 yıllarında bu çim muhabbeti çok eğlendirdi. Hani o dönemde sosyal medya bu kadar güçlü değildi tabii. Oyuncular genellikle forumlarda bir araya geliyorlar. İşte bilgi alışverişi, tabii bilgi alışverişi bir taraftan var ama asıl maksat eğlenmek, birilerini kızdırıp gülmekti. O dönemde de bunlar çok yapılıyordu. Çünkü zemini de Xbox 360 ile PlayStation 3'ün durumu gayet de uygun bir hale getiriyordu. Bütün bu muhabbetler bir tarafa, biz Mafia 2'ye gelelim. Mafia 2, Mafya'dan dolayı 2002'de çıkan Mafya oyunundan dolayı oyuncuların birazcık da kredilerin yüksek olduğu bir oyundu ki bu kredileri de karşılayacak içerikte ve nitelikte bir oyun olarak karşımıza çıkmıştı. Oyunda açık bir dünya vardı. 50 kadar araç vardı. Bu araçlar lisanslıydı. Müzikler dönemi müziklerini yansıtıyordu. Bu arada oyun 1945 ile 1950'li yıllar arasında, 51 arasında geçiyordu. 6 yıllık dönemde hemen oyunu açıyordunuz zaten. İkinci Dünya Savaşı'nda Sicilya'ydı galiba, İtalya'da bir sahnede biz Vito Scaletti isimli kahramanımızı yönetiyorduk. Vito da işte bir suç için çekmesi gereken bir cezadan kaçınmak için, hapis cezasından kaçınmak için askere gidiyor. İkinci Dünya Savaşı, İtalya, Sicilya olması lazım. Buradaki bir sahneyi biz oynuyoruz, yaşıyoruz onunla birlikte. Velhasılı Vito zaten askerden dönüyor memleketine. Empire Bay'di şehrimizin adı. Gerçekte de olmayan hayali bir şehir Empire Bay. Birazcık işte New York, birazcık Chicago, birazcık Boston. Bunların karışımı bir şehir yapmışlar. Japon mahallesinden tutun İtalyanların yoğun olarak yaşadığı mahallelere kadar. Tabii o 40'lı 50'li yıllardaki atmosferi de oyun bize çok iyi yaşatıyordu. Araçların fizikleri falan da fena değildi. Karlı havalarda aracın işte yola tutunması zorlaşıyordu. Aracı daha zor kontrol ediyordunuz. Kayıyordu falan filan. Birazcık hızınızı arttırdınız mı polis hemen peşinize düşüyordu. Hızımızı da sabitlediğimiz bir düğme vardı. Ona basıyorduk. Hızı sabitliyorduk. Polisler falan hızdan dolayı peşimize düşmüyordu.
Tabi oyun içinde oynadığımız bölümlerle ilgili işlememiz <laughs> gereken bazı suçlar vardı. Bunlardan dolayı tabii ki polisten mecburen kaçtığımız sahneler oluyordu. Hatta o kadar çok polis peşimize takılıyordu. Kurtulmak gerçekten bayağı yorucu ve uğraştırıcı oluyordu. Nihayetinde Mafia 2 güzel bir oyundu. Her ne kadar açık dünya bir oyun olmasına rağmen şehri birazcık kısıtlayıcıydı. Yani o dönemde oynadığımız GTA 4'e bakınca o dönemi bırak. Yani PlayStation 2 döneminde 6. nesil konsollara çıkan GTA oyunları, GTA Vice City, San Andreas, GTA 3 onlar kadar dahi bir özgürlüğü sunamıyordu Mafia. Mafia'da işte genellikle araçtan iniyordunuz, bir binanın içine giriyordunuz. Hani şehrin içinde öyle uzun uzun dolaşabileceğiniz. Ondan sonra oyuncuların en çok sevdiği şeylerden biridir arabasıyla oyundaki yayaları ezmek falan. Böyle şeyler Empire Bay'de, Mafia 2'de yoktu. Tabi aradan uzun yıllar geçti. 2010, 2022, 12 yıl olmuş. Aklımda kalan en önemli şey herhalde bu oyunla ilgili yapılan muhabbetlerden, videonun başında da söylemiştim. Bu meşhur çim muhabbetiydi. Aslında ben oyunu PlayStation 3'te bitirmeden önce ilk önce bilgisayarda bitirmiştim. 2008 yılında güzel bir ekran kartı almıştım. 2008 yılı yani benim hem PlayStation 3'ü aldığım yıldı. Mart ayında almıştım 2008 yılının. Çünkü o yıl Gran Turismo Prologue çıkmıştı Mart ayında. Onunla birlikte ön sipariş yapmıştım. Çıktığı gün işte bize kargolamışlardı. O yıl ben bir de bilgisayarım için 8800 GT ekran kartı almıştım. O dönem içinde gerçekten güçlü güzel bir karttı. Günümüzün Nvidia'nın 70 serisi kartları gibi, yani işte 2000 serisi kartlarda 2070, 3000 serisi kartlarda 3070 serisi kartlar gibi düşünün. 8800 GT öyle bir karttı. Çünkü onun bir üstünde de 8800 GTS vardı. GTS'de işte şimdiki 3080'ler gibi öyle düşünün. Kendi dönemi için gerçekten böyle güzel kartlardı. Ben 8800 GT ile oynadım. 2008'de almıştık. Oyun 2010'da çıktı ama şimdi bu Nvidia'nın da PhysX ile ilgili patentleri kendi bünyesinde toplayıp ekran kartlarıyla birlikte ayrıca bir de PhysX hesaplarını yaptıracağı ayrı PhysX kartlarını sattığı dönemlerde. Tabii bizim elimizde PhysX kartı yoktu. Zaten bu PhysX kartları da pek tutmadı. Daha sonra bu teknoloji ekran kartlarının içine monte edildi. Velhasılı bu PhysX'e dayalı oyun içi parçalanma efektleri. İşte mermiyle ateş ediyorsun, duvar parçalanıyor, oraya buraya vuruyorsun, ufak tefek yıkılma efektleri. Bunlar hep işte PhysX efektleriyle hesaplanıyor, yapılıyordu. PhysX kartında olmayınca işleme ekran kartına yaptırdığında <laughs> birazcık performansı düşürüyordu. Oyun azıcık takılıyordu.
Tabii biz o özellikleri falan kısarak ama gayet de güzel grafiklerle, en azından konsollardaki grafiklerden, buna Xbox 360, PlayStation 3'te dahil. Çünkü 8800 GT o dönem için konsolların çok çok ötesinde bir kart. Çok iyiydi. Yani 720p oynadığınız bir oyunu konsolda siz bilgisayarınızda 1080p full ayarlarda oynuyordunuz. Böyle imkan sunuyordu 8800 GT. Güzel de bir karttı. Ben yıllarca kullandım. Çok da memnun olduğum bir karttı. Mafya'da bu kartla oynadım. Görsellerinden, işte oyunla ilgili etkileşimden en fazla zevk aldığım oyunlardan biri olmuştu. Çünkü görsel olarak bilgisayarlarda gerçekten çok doyurucuydu. Sonuç olarak dediğim gibi aradan 12 yıl geçti. Daha sonra seriyi Hangar'a devrettiler. Hangar 13 herhalde. Hangar 13 oyunun devamını yaptı ama nasıl bir devam? Oyuncular hiç memnun olmadılar Mafia 3'ten. Ben de bu 3 oyunun bir arada olduğu bir sürüm var. PlayStation 4'e çıktı. İlk oyunu remake yaptılar. Çoğu kişi bu ilk oyunu remake'ini beğenmese de ben enteresan bir biçimde seviyorum. Önceden ben bunu, hatta 580 ekran kartım vardı. İlk önce bilgisayarda oynadım Mafya'nın remake'ini. Daha sonra işte bir de PlayStation 4'e bunun 3 oyunun bir arada olduğu paketi aldım ben. Bir de orada oynadım. Onun içinde Mafia 2'nin Definitive Edition'ı var. Bu remake değil de işte birazcık remaster tadında Mafia 3 var bir de içinde. 3 oyunun bir arada olduğu güzel bir paket aslında. Oyunlar da gayet güzel. Sırasıyla işte oyunlar oynayacağız. Biri bitirdim. 2'yi 3'ü de bir ara oynayacağız. Aradan çıkartacağız. Evet, bu hafta birazcık Mafia 2 muhabbeti yaptık. Birazcık çim muhabbeti oldu. O güzel günlerden, o güldüğümüz, eğlendiğimiz yıllardan bahsettik. Hoş da oldu. Anılarımızı da tazeledik. Sizler de eğer o yıllarda bizim bu yaşadıklarımızı yaşamış ve belki de bunlara ortak olmuşsanız aşağıda yorumlarda yaşadıklarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.